Kerim, ikimizin de tadı yok ama seçsene birini. Seç. Dün 900 lira zarar ettin.
Üçün biri.
Kurtar. Hadi. <laughs> Aa, artı 50 liraya geçtin.
Para mı?
Evet.
Güzel. Teşekkür ederim.
Muhsin. Hızlı seç, hızlı seç, hızlı seç. Kredi kartı borcumu ödüyorsun kardeşim. 4600 lira atacağım sana.
Tamam.
Geçmiş olsun. Merve, Muhsin'e kredi kartı borcumu ödettirdim. Bir kredi kartım daha var ama. Hadi onu da sen öde be.
Sen hayırdır? Sen ne işler karıştırıyorsun? Niye bu kadar çok kredi kartı borcun var?
Paramız yok. Paramız yok, paramız yok. <laughs> Seç bakayım.
Şu.
Hadi.
Bu. Ver paracıklarımı. Benim kredi kartı borcumu öde, tamam mı?
Aa, ödüyoruz işte. Hadi bu yoğunluğun arasında bir 1000 liranı al be.
Mı dağıtıyorsun?
Para dağıtıyorum. Bugün hiç iyi gitmiyor.
Aykut hangisini diyeyim?
Hayatta parayı bulamazsınız.
Hangisini diyeyim?
<laughs> En üstteki değil.
Bu.
Bu mu niye?
<laughs> Bir dansınızı alırız be.
Dans et. Hayatta. Kaç para istiyorsan vereyim ama dans edemem.
Tamam, 1000 lira alayım.
Tam 1000 lira buyur.
Hayda. <laughs> Ben bu işi sevdim.
Hı. Bu abi 1000 lira. Ver.
Oğlum nasıl biliyorsunuz lan? Birbirinizle anlaşıyorsunuz mu siz?
Hadi görüşürüz.